Her ne kadar Türk toplumuna yabancı olsa da son dönem korku filmlerinin vazgeçilmez unsuru haline gelen zombiler yani yaşayan ölüler. Peki Samsunlular zombi olsa ilk olarak kimi yerdi? Zombi olsaydınız ilk kimi yerdiniz?
Arkadaşımı.
Neden?
Bilmem. Hiç düşünmedim.
Bilmem. Cadıları.
Neden?
Çünkü kötüler.
Arkadaşım.
Neden?
Ne? <laughs> Zombi olsam onun da zombi olmasını isterdim. Beraber zombi olurduk. Sonra sülaleye yayardık. Bütün sülaleden sonra bütün Samsun, Samsun'dan sonra herkese yayardık yani.
Abimi.
Neden?
Bilmiyorum. <laughs> Hep kavga ediyoruz ondan olabilir. Ben kimse yemezdim ya.
Neden?
Bilmiyorum, hiç yesim gelmez.
Nicki Minaj'ı yerdim.
Neden?
Yani bitmez o kolay kolay, ondan onu yerdim herhalde.
Bunu.
Neden?
Bilmem, tatlı gelirdi.
Ben de Bahar yerdim.
Neden?
Can sıkıntısı ilk onu görürdüm. Kanlı ya.
Kore'deki sanatçıları yerdim. Çok yakışıklılar. Kıskandığımdan.
İlk başta kimi yerdim? Aa, bunu yerdim bak.
Neden?
<laughs> Ne bileyim, onu yesin bak.
O zaman en nefret ettiğim insanı yerdim. Şu an kim bilmiyorum. Kimseden nefret etmiyorum ama o zaman ne dersem onu yerdim.
Sude'yi. <laughs> Özge'yi yerdim. Çünkü çok kilolu ve eti güzel gözüküyor.
Ben Sude'yi. Kendisi tam bir psikopattır. Hayır.
Ben kardeşimi yerdim. Neden? Bilmiyorum, öylesine yerdim yani.
Akrabalarım, ailemi yerdim.
Neden? Onlardan kurtulmak.
Aynen, onlardan kurtulmak için.
İlk kimi yerdim? İlk kötü insanları yerdim herhalde.
Yağız.
Neden?
Yenecek bir tip andırıyor.
En gıcık olduğum arkadaşımı yerim herhalde.
Sevmediğim kişiyi yerim.
Öğretmeni. Neden? Öyle işime geldi.
İlk Sezin'i yerim abla.
Neden?
Eski sevgilim benim duygularımla oynadı.